Naziler savaşı kazanmak üzereydi çünkü bir sırları vardı ve kimse o sırrı çözemiyordu. Enigma bir şifreleme makinesiydi. Her tuşa bastığında harfleri farklı bir şekilde şifreliyordu ve şifresi her gün değişiyordu. Bu yüzden onu çözmek için yüz elli katrilyon ihtimal denemek gerekiyordu. Her gün binlerce mesaj çözülmeden kalıyordu ve her biri binlerce insanın hayatına mal oluyordu. Zaman akıyor ve kimse ne yapacağını bilmiyordu. O sırada bir matematikçi ortaya çıktı. AlanTuring ve dedi ki bir insan bunu yapamaz ama bir makine yapabilir. Devlet bu fikir karşısında şüpheliydi. Takım arkadaşları inançsızdı. Ama Turing vazgeçmedi. Aylarca çalıştı ve sonunda Bombe adlı makineyi tasarladı. Ve bir gün şifre çözüldü. Artık Nazilerin planları ellerindeydi. Hangi gün saldıracaklar, nereden geçecekler hepsi çözülüyordu. Savaş iki yıl erken bitti ve milyonlarca insan hayatta kaldı. AlanTuring yalnızca bir savaşı bitirmedi. Aynı zamanda modern bilgisayarların da ilham kaynağı oldu. Ama yaptığı her şey gizli tutuldu. Çünkü bu proje elli yıldan fazla devlet sırrı olarak saklandı. Bu yüzden adı